Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere köpek aldık. Bu aldığımız köpek için de arkadaşlar en iyi mamayı tercih etmek zorundaydık. Çünkü bildiğiniz üzere köpekler iyi bir mama ile beslenilir. İyi bir mama içeriğinde her şeyi bulundurur arkadaşlar. Onun için arkadaşlar ACANA markasını tercih ettim. Acana'nın Türkiye distribütöründen test mama teklif ettim arkadaşlar. Birinci test mamamız bu arkadaşlar. Birinci test mamamızda tarif ettim ama köpeğim için uygun olmayan bir mama gönderdiler yanlışlıkla. Ardından ikinci kolimize geçelim arkadaşlar. İkinci kolimizde şu şekil size göstereyim. İlk olarak şöyle bir ölçekli bir mama kabı hediye ettiler bana. Yani kutunun içinde çıkan. İşte ikincisi arkadaşlar şöyle bir test mama. ACANA Puppy Large Bread adında olan mamanın testini gönderdiler. Mamayı denedik. Köpeğim severek yedi. Hepsini tüketti arkadaşlar. Yani köpeğim demeyeyim de artık Buz. Buz hepsini tüketti. Ardından arkadaşlar işte şöyle bir broşür gönderdiler. İşte burada da broşürün içeriğinde mamaları var arkadaşlar. Ayrıyetten de içerikleri yazıyor. Bayağı bir büyük bir broşüre sahip bu arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Arka tarafı mama çeşitliliği çok üst seviye. Bildiğiniz üzere ACANA en iyi mama ödülünü alan bir firma. Tabii şu şekilde göstereyim size. Orzen bir tık daha üstü arkadaşlar. Örnek veriyorum. Örnek tamamıyla. Acana'da %80 protein varsa Orzen'de %85 protein var. İlk olarak arkadaşlar işte burada içerikleri yazıyor. Bizim kullanacağımız mama ise şuradaki arkadaşlar Puppy Large. Burada da işte içerikleri tamamıyla yazıyor arkadaşlar. Göstereyim size. İşte garantili analiz edilen yerde işte bütün içerikleri tamamıyla yazıyor. Burada yani seçmemizin nedeni ise en basiti şuradan göstereyim. Yetişkin ağırlığı 25 kilo ve üzeri olan yavru köpekler için işte burada da içerik şeyleri yazıyor. Paket 11 kilo 400, 17 kilo yazıyor. Ben denemelik açısından ne olur ne olmaz açısından alerji olur niyetine arkadaşlar 11 kilo 400 aldım. İçerisinde de yok yok yani taze tavuk eti, normal tavuk eti, hindi eti, kırmızı mercimek, Bütün yeşil bezelye, taze tavuk sakatatı, karaciğer, kalp, böbrek, ringa balığı, taze bütün yumurta, bütün pisi balığı, ringa balığı, güneşte kurutulmuş kaba yonca, tarla fasulyesi, yeşil mercimek, bütün sarı bezelye, bezelye lifi, tavuk yağı, taze tavuk kıkırdağı, kahverengi yosun, taze bütün kabak, taze bütün bal kabağı, taze bütün yaban havucu, taze lahana, taze ıspanak, taze hardal yeşilli, taze salgam, taze bütün havuç, kırmızı lezzetli elma, taze baretli armutu, dondurarak kurutulmuş tavuk karaciğeri, dondurarak kurutulmuş hindi karaciğeri, taze bütün kızılcık, taze bütün yaban mersini, hindiba kökü, zerdeçal, süt deve dikeni, dulovarat otu kökü, lavanta, hatmi kökü, kuşburnu, takviye olarak çinko, doğal olarak E vitamini ile korunmaktadır yazılmış. Garantilerinizde de arkadaşlar ham protein, işte yağ miktarı, hem kül, hem lif, nem, kalsiyum, fosfor, omega 6, omega 3, DHA, EPA, glukosamin, protein, sülfat, bu işte bütün içerikleri yazıyor. Normalde arkadaşlar böyle bir mama kullanmadığımız zaman köpeğimize takviye olarak besin vermek zorundayız. Standart mamalar ya da fiyatı uygun pet shop'larda satılan mamalar kullanıldığı zaman kesinlikle arkadaşlar takviye yiyecekler vermek zorundasınız. Yoksa köpeğin gelişimi iyi olmuyor arkadaşlar. Hele ki köpeğiniz yavruysa kesinlikle mama tercih etmeniz. Bu mama en kaliteli mamalardan olmalı arkadaşlar. Bunların fiyatları da çok çok pahalı arkadaşlar. İşte örnek veriyorum 11 kilo 400 olanı 300 milyon. İşte 17 kilo olanı 4, özür dilerim 11 kilo 400 olanı 300 milyon. 17 kilo olanı da 400 milyon fiyatında arkadaşlar. Yani arada ne kadar kilo artarsa fiyat düşüyor. Dediğim gibi 11 ile 11 kilo olanla 17 kilo arasında arkadaşlar 100 milyon, 100 milyon bir fiyat oynuyor. Bunların 2 kilolukları falan da zaten fiyatı 100 milyon. Öyle düşünün arkadaşlar. Fiyat ne kadar çok alırsanız o kadar daha uygun oluyor. İnternette online alışveriş sitelerinde bulabilirsiniz. Bulamazsınız demiyorum. Fakat arkadaşlar üretim tarihi, yemin orijinal olup olmadığı bunlar tamamıyla firmaya bağlı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere firmalar hani kötü niyetli olan firmalar bu yem içeriklerini değiştiriyorlar. Ya da örnek veriyorum yemi karıştırıyorlar. Yani bildiğiniz dolandırıcılık niyeti bu sektörde de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşte buradan da kabımızdan da ölçeğine göre mamamızı vereceğiz arkadaşlar. İşte günlük köpeğimiz 180 gram bir mama tüketiyor. İşte bunu iki öğüne bölüyorum bazen. Bazen üç öğüne bölüyorum. Onun için arkadaşlar lütfen yavru bir köpeğiniz varsa kaliteli bir mama tercih edin. Bu mamayı da arkadaşlar şu şekilde diyeyim. Şimdilik bir problem yok. Alerji ya da bedensel bir gözüken bir problemi yok. Fakat ilerleyen günler olursa mamamızı illaki değiştireceğiz arkadaşlar.
Köpeğin şunu da anlatayım size. Köpeğin ilerleyen zamanlarda gelişimi üst seviyede görmek isterseniz arkadaşlar, üst seviye derken daha detayını da ineyim size arkadaşlar. Hatasız, problemsiz, farklı bir besin ya da takviye bir besin vermeden böyle kaliteli bir mamalarla beslerseniz kesinlikle arkadaşlar köpeğiniz büyüdüğü zaman Allah'ın izniyle çok güzel bir sağlıklı yaşayacağına inanıyorum. Çünkü arkadaşlar normal ev gıdaları olsun, bilmediğiniz açık mamalar olsun, bunlar kesinlikle köpeğe verilecek şeyler değil. Hani olmaz diye bir kaydı yok yani. İnsanlık hali bazen acıyor, bazen işte köpeğin o duygusal yaklaşımı, bakışı bir de bir parça falan tattırttırıyor yani. Hani diyelim ki göz hakkı, işte göz hakkını geçmeyelim arkadaşlar. Mide hakkına geçmeyelim yani, göz hakkıyla kalsın kesinlikle. Yoksa hem ilerleyen zamanlarda hem ömürlük olayını kısaltırsınız arkadaşlar, hem de bedensel bir hastalık bırakırsınız. Hani bedensel dedim, iç organsal bir hastalık kesinlikle olur arkadaşlar. Bu mamaları tercih ederseniz ikinci bir yanı da arkadaşlar düzgün bir dışkı problemi, yani düzgün bir dışkı olur arkadaşlar. Farklı bir mama işte kalitesiz ya da ev gıda sebep mama, yani dışkısında çok büyük problemler olur. Yani o konuda çok büyük problemler çekersiniz. Bu da tabii hayvanın sürekli farklı bir besinlerle beslediğiniz zaman yani köpeğimiz Buzu. Örnek veriyorum, bugün mama, yarın ekmek, yarın tavuk suyu, yarın kemik suyu, işte yok pirinçmiş, makarna, böyle beslediğimiz zaman hayvanın bağırsak sistemini de bozarız arkadaşlar, sindirim sistemini. Çünkü mama değişimi olacağı zaman bile yavaş yavaş, örnek veriyorum işte bir mama aldık, A mama diyelim, bir de ACANA diyelim. İşte ilk mama değişiminde işte %20 A mamadan katacağız, %80 ACANA katacağız. İşte ikincisinde %30 A mamadan, %70 Acana'dan, o şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ani bir sıklıkta bir anda bütün mamayı değiştirirsek kesinlikle köpeğimiz zarar alır. Zaten burada da kimsenin zarar almasını istemez. Onun için çok dikkatli yaklaşıyoruz. İşin açıkçası arkadaşlar şunu da detaylı anlatayım size. Köpeğe fazla yedirmek iyi bir şey değil arkadaşlar. Kararınca vermek iyi bir şey. Çünkü neyi ne kadar fazla yedirirseniz arkadaşlar o kadar büyük problemler olur. Önemli olan köpeğin böyle şişman, tombul, dolgulu olması değil arkadaşlar. Köpeğin tamamıyla fit olmasıdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Köpek tamamıyla fit olmalı. Aşırı derecede yedirmek de sağlık açısından iyi bir şey değil arkadaşlar, köpeğin sağlığı açısından. Yani birinci fikrimiz kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle fit bir köpek olması gerekiyor. Hem BUZ'un hakkında konuşuyorum arkadaşlar, hem de genel olarak konuşuyorum.
İşte burada işte her çeşit mama var. Sırf balıktan da yapılmış mamalar var. Sırf kuzudan da yapılmış mamalar var. Sırf tavuktan da yapılmış mamalar var. Ama yavru köpekler için tavuk niye tercih ediliyor diyeceğim arkadaşlar. Bazı köpeklerde tavukla alerji oluyor. Tavuğun protein oranı çok yüksek köpeğin gelişimi açısından. Onun için zaten de yavru köpeklerde yani yavru köpek burada yazıyor işte puppy small demek arkadaşlar. 25 kilonun altında olan yavrular için ama puppy large dediğimiz zaman 25 kilo üstü olan büyük ırk köpekler için. Bizim canavarda Allah'ın izniyle büyük halinde görürsek arkadaşlar bir sorun olmadan 50, 55, 60 kilolara kadar görebileceğiz inşallah. Buradan da kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Hoşça kalın.